Evet. Evet arkadaşlar, ikinci bölümü çekiyorum. Şimdi. Ay bir dakika, ben sabah yapmayı unutmuşum bölüm çekmeden. Evet hadi. Ay, ay sen git, video çekiyorum. Evet. Öf, hadi hayatım kalk. Tamam kalktım. Ben şöyle maskemi çıkartacağım. Hadi.
Ne diyorsun?
Şöyle. Ben bir ablama bakayım. Herhalde ablam uyan yok, uyanmamıştır o da. Peki ben çocukluğa Ece'yi kaldırayım. Ece kızım hadi kalk. Ay heh. Hmm, kalktım anne, günaydın. Tamam. Ne giyeceğim? Ben de şunu giy sabah ya. Tamam anne. Hasan otur, ben de Salim'i uyandırayım. Salim oğlum hadi kalk. Günaydın anne. Bağırma da ablanı ya, ablanı daha uyanmadır mı? Salim oğlum sen de bunu giy. Şöyle. Tamam. Sana zaten her şey yakışır neyse. Ee, çocuklar şuraya otur koyun, ben sizi giderken kucaklarım. Kızım. Üf, anne ne oldu ya? Ne var? Neden uyandırıyorsun? Kızım gidiyor. Hadi teyzeni uyandırmaya gidelim. Tamam anne. Tamam anne. Hadi baba. Tamam tamam Eda'yı alayım. Herhalde teyzenin yani ablam uyanmamıştır. E burada yemeyelim. Ee, sabah ya çocukları şurada tamam. Hayatım, ay hayatım ablamı da uyandıralım da videoya başlayalım. Ana siz uyandınız mı? Tabii ne sandın? O zaman hadi gel. Gel. Şimdi ben yine bunu giyeceğim. Babam da bunu giyecek. Evet zaten bunu giyeceğim. Ne kadar anlamsız bir cümle söylüyorsun. Neyse kırım sana giyeceğim. Anne tabii ki de bunu giyeceğim. Deli miyim ben de öyle süslü püslü şey giyeceğim. Kırım hiç bilmiş süslü püslü giymedik farkındaysan. Neyse. Kahvaltıyı terasta mı edeceğiz? Evet. Hem günaydın. Size. Günaydın. Hadi gelin şöyle şeyler yapalım. Hmm, yatakları ben kaldırayım o zaman. Tamam yenge. Yataklar nereye? Üçte. Tamam. Şunu da. Tamam. O zaman herkes kalktıysa ben videoya başlıyorum. Arkadaşlar burada oyundaki. Neyse.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün ne çektiğimizi biliyor musunuz acaba? Bir gün vlog arkadaşlar. Bir gün vlogda bir, bir sürü şey yapıyoruz. Neyse ablamla ev falan toplayacağız. Bunu çıkarmayı unutmuşum şöyle, tamam. Hadi. Abla kahvaltı hazırlayacak mı? Tamam arkadaşlar. Biz kahvaltıyı hazırlayacağız. Ay kahvaltı burada hazırlamayacağız ki. Ay şöyle. Hadi gelin. Aşağıdan bir sürü, bir sürü kişi taşıyor arkadaşlar. Benim en önde olmam lazım ablamla. Video çekiyoruz ya. Şöyle. Geldik geldik. Hadi çocuklar işte gelin. Ay asansör acaba o kadar kişi taşıyacak mı? Bir acaba dışı bahçeden mi çıkacak? Yok ya. Arka bahçeden çıkabilirdik. Ha, bir arka bahçeden mi? Neyse benim çocukların aşağı şurada korkusu var da. Neyse hadi şimdi teyzeciğim şöyle. Tamam. Heh. Çocuklar siz kimin kucağına giderseniz gidin artık. Bizim en önde olmamız lazım vallahi, kusura bakmayın. Arkadaşlar ikinci katta görüşürüz. Görüşelim. Evet şöyle arkadaşlar. Biliyorsunuz burası bizim te- arkadaşlar siz yani video çok uzun olmaz olmasını istemiyoruz videoyu. O yüzden biz yemekleri yiyip geliyoruz. Evet arkadaşlar biz kahvaltı edip geldik. Herkes şimdi göstereyim. Böyle bunlar oturuyor. Şimdi arkadaşlar biz ablamla makyaj yapmaya karar verdik. Evet. Çocuklar. Almina ve Ece. Salim ve neden? Ay Salim ve Ay. Ay. Onu unuttum neyse. Kızlar işte dediğimiz gibi orada. Şimdi arkadaşlar bir çocukları banyo ettireceğiz. Çünkü yani banyo ettiği kısımları da çekelim. <laughs> Zaten bezli ediyorlar. Neyse arkadaşlar şimdi bir ablamla makyaj yapacağız. Biz de zaten hayatımızda çok makyaj yapan bir değiliz. Ben de şu maviyi alacağım abla. Heh, tamam. Arkadaşlar şöyle kremleri sürdük. Tamam arkadaşlar bakım yapmayacağız zaten bir yere gitmiyoruz. O zaman şöyle çocukları banyo için çocukları banyo edeceğiz. Tamam. Bakın bezin nerede? Bezden bir şey de verelim tamam. Şurada ablaydı.
Evet şöyle. Bezden iki tane alıyoruz arkadaşlar. Giydireyim şöyle kızım. Tamam. Ben de giydireyim. Kızım şöyle gel. Senin kağıtını şuraya koyalım. Neyse. Hadi. Şimdi kremler çocukların. Banyodan sonra çocuk ile. Hayatım. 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 Efendik. Efendik. Hadi siz de erkek olanları yıkayın, tamam. Kremleri her kişi de sürüyor değil mi? Evet. Ee, siz herhalde kızlardan alıyorsunuz. Ay, oğlanları karıştırdık. Hı, gel oğlum. Şimdi neden kremleri birlikte kullanıyormuşsunuz duyduğumuza göre, evet. Evet babacığım, farklı mı kullanıyor olmamız lazım? Neyse hadi. Şu kıyafeti de. Ee, bu arada bir şey söyle. Ne? Ee, bebiş. He, onu da banyo ettireceğiz. O zaman aşağıda görüşürüz. Evet arkadaşlar, vlogumuza devam ediyoruz. Şöyle. Hadi bakalım. Arkadaşlar burada erkek olanları biz ettireceğiz banyo. Çünkü onların banyo etmesini, onların banyo ettirmesini düşünebiliyor musunuz? Hadi oğlum seni bıraktım ben. Annenle. Kızım şöyle dur. Kızım sen de gel. Tamam. Bir şöyle şuraya durun. Arkadaşlar günlük vlogda çocuklar ne yapacak acaba? Hep babalarını her gün parka götürüyorlar. Hadi hepiniz sığarsınız herhalde. İlk önce kızlar etsin bence. Şuyu ayarlayalım. Of çok şu. Tamam sıcak. Kremler. Buranın kremlerini herhalde. Ay şu kremden. Arkadaşlar burada Eda'nın küçük şey var. Arkadaşlar çocukların şişme havuzu var. Belki bugün onda oynayabilir. Tamam hadi kızlar gelin şimdi banyo bitti. Tamam anne. Hadi. Şöyle. Hı, tamam. Bu kremleri şuraya koyalım. Koy hadi. Tamam koydum. Hadi. Arkadaşlar üstlerini hiç değiştirmiyoruz. Bunlar genellikle bezle duruyorlar. Şimdi arkadaşlar kahvaltı edeceğiz bildiğiniz gibi. Ee, çocuklar oturun.
Arkadaşlar o zaman biz kahvaltıyı hazırlayıp geliyor. La biz kahvaltı ettik ya. Neyse çocuklar. Anne biz dondurma almaya gitmek istiyoruz. Evet arkadaşlar, kahvaltıdan sonra, kahvaltıdan yarım saat sonra falan bizim menümüz hep dondurma. Dondurma, dondurma. Hep ölüyorlar dondurma için. Ama dondurma almayabiliriz. Çocuklar nereye gidelim ya? İşte parka. Park tamam. Parka gideceğiz arkadaşlar. Parka gitmeden önce bizim kahve içmemiz lazım. Kahve hazır zaten. Ay tamam. Hadi. Arkadaşlar burada bu bardak benim. Bu bardak da benim. Normalde yeşil kocaman da ama bugünlük artık ablamın olsun. Hadi abla. Arkadaşlar şöyle kahveleri içelim, hem de dedikodu yapalım. <laughs> Evet hadi bakalım artık çocuklar bizle mi gidecek? Evet. Hayatım. Geldim geldim. Ay geliyorum. Evet geldik hadi. Evet biz geldik. Ne oldu? Neden çağırdınız? Çocuklar parka gitmek ay çocuklar parka gitmek istiyorlar. Kafe parka. Tamam okey tamam hadi götürelim. Bezle mi gidecekler? Çocuklar normalde neyle gidiyor bu arada? Bezle gidiyorlar. Yine bezle gidecekler. Artık mantıklı düşün lütfen. Neyse. Arkadaşlar bu arada söylemiyordum, bugün pikniğe gidiyoruz. Dermişim. Tabii ki de pikniğe gitmiyoruz. Öbür videomuzda pikniğe gideceğiz arkadaşlarım. Neyse. Biz o parkın bir alanı var. Orada bir şeyler atıştırırız diye düşünüyorum. Sadece termos nerede? Zaten termosumuz yok ya bizim. Bunu mu alacağız götüreceğiz? Ben gitmem o zaman. Tamam hadi gidelim. Arkadaşlar çocukların ablaları ve abimgil kalıyor. Canları istemiş. İlla gelecek değiller ya, zaten bizim çocuklarımız çocuklar. Hadi. Hadi gidelim. Aha Eda'nın bebek arabası. Abla bir tutar mısın? Tabii. Tamam hadi. Gidelim. Arkadaşlar kafe parkta görüşürüz.
Evet arkadaşlar. Buraya geldik. Burası nasıl bir yer? Hemen göstereyim. Yani burası alışveriş merkezi gibi bir yer ama çok küçük. Böyle burada oturma alanları var. Aileler beklesin. Burada kaydırak var. Böyle yerler var. Tabii bebiş buraya bırakamayacağım küçük olduğu için. Arkadaşlar ne kadar güzel değil mi? Oyun alan çocuklar için neyse. Hı. Hemen burada arkadaşlar biz kampa gideceğimiz için özellikle buraya geldik. Kamp için şu çantaların bizde hiç yoktu. Şöyle meyve suyu. Herhalde buradaki ürünlerin acı bir indirim vardı hanımefendi, kaçırdınız. Ne yapalım artık yani. Üf, arkadaşlar kaçırmış indirimleri ya. Her şey arkadaşlar zaten çok insan yok. Bugün hafta içi olduğu için. Evet hadi oynayalım biz. Hadi zıplayalım biz de. Bir de kayalım. Arkadaşlar yani genellikle burası böyle. Hadi. Ya biz oturacağız. Biz ne yapacağız ki? Kamp için alışveriş yapacaksak. Ya ama kamp için alışveriş yapacağız. Hadi gel. Hadi gel abla. Geldim ablacığım. Heh. Şimdi şu kamp için iyi bence. Bir tane daha alalım. Yeter yetmez belli olmaz. Tamam. Görevli var mı? Evet hanımefendi, ben görevliyim. Biz dondurma falan götüreceğiz. O öbür videomuzda YouTube videosu çekiyoruz. Ee, dondurma için önerebileceğiniz bir kap var mı acaba? Bu kapları çok öneriyoruz. Bütün müşterilerimiz de zaten bunları beğeniyor. İndirim vardı. Ee, indirimde gerçekten için çok güzel dondurma yapma aleti falan vardı. Arkadaşlar biz her şeyi kaçırıyoruz. Neyse. Şunları bir şuraya bıraksak olur mu? Tabii ki bırakın. Arkadaşlar burada parayı en son ödeyeceğiz. <gasps> Bir gelebilir misiniz böyle? Şimdi ben size o zaman şuraları bir tanıtayım. Şu taşınabilir, zaten hafif. Bir bakın isterseniz. Aa kardeşim çok hafif. Tamam abla. Ee, bu böyle kahve makinesi. Sabah direlmek. Siz kaç gün kalacaksınız kampta? Ee, bir hafta falan. Tamam o zaman bu işinizi çok görür. Meyve suyu şey var mı acaba? Şöyle iki tane öneriyorum. Ama müşterilerimiz daha çok bunu seviyorlar. Çünkü bu daha iyi. Mesela biz bir şeyler pişirecek olursak tüp var mı? Tamam tüpü ben getireyim ama şunları bırakayım. Şöyle.
Ben tüpü getireyim. Neyse o tüpü getirsin de. Ay şöyle. Hanımefendi tüp kalmamış. Arkadaşlar tüp kalmamış, tamam. Bizim alacağımız şeyler bu kadardı herhalde abla. Evet. Kocacığım. Tövbe tövbe. Ne oluyor? Bunları taşımadan önce gidin siz parayı ödeyin, tamam. Ben öderim. Ben de öderim ya. Şöyle. Tamam ödeyip geldik. Bunları mı aldınız? Bayağı çok şey almışsınız maşallah. Bir yere girdiniz de eliniz boş çıkmıyorsunuz. Ben şu meyve suyu şeyini tutayım. Şuradan. Ya hadi açık bekleyelim de çocuklar oynasın ya da oynamasınlar. Arka ay çocuklar hadi gelin. Tamam geldik anne ya. Şöyle. Arkadaşlar bunların hepsi kamp için. Annemler çağırıyor ya. Ne güzel eğleniyorduk ya. Anne nereye çağırıyorsunuz? Arkadaşlar bu video bu kadardı. Zaten bundan sonraki videomuz şey olacak. Ne olacak hayatım? Açacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bundan sonraki videomuz kampa gideceğiz o videoda. Çok güzel bir kamp yeri bulduk. Herkes gidiyormuş, YouTube'dan gördüm. O dört, beş, dört, dört, beş kişi gitmiş herhalde. O zaman arkadaşlar hoşça kalın. Mutlu kalın. Ay, ay yapamadım. Hoşça kalın.